İsmim Nevzat Aksu. Beykozluyum. Beykoz'un Şahinkaya doğma köyüm Bosana Köyü. 1939 doğumlu. Bizim ailemiz Orta Asya'dan gelmişler. Dedelerim böyle 100 sene evvelsi Kılıç'ta inmelermiş. Bu köy Kılıçlı'nın meresimiş. Bosana Köyü. Burada evvelde yelkenli kayıklar varmış. Sonra motorlu kayıklar oldu. Bosana Köyü'nde. Yelkenli kayık, mal götürüyor, odun modun götürüyor. Hayır, denizde bu dere o zaman da burada yelkenli kayıklar çalışıyordu. Biz burada evvelden daha ormanda odun kesiyorduk. Odun bitti. Bitmeden bu kum ocağı açıldı, dere açıldı. Ömerli'nin de İstanbul'un kumunu bu dereden çektiler birden. Biz de kumculuk yaptık, ellerimizden kepçe çektik. Bundan sonra kumcu baraj oldu, bu dere bitti. Herkes kendi yoluna gitti. Ben de aldım işimi, kağıdımı Tophane'den aldım kağıtlarımı Almanya'ya gittim. 10 sene durdum geldim. Yeni Mercedes aldım gittim. Sıfır Mercedes aldım. Taksi, Üsküdar Meydanı'nda taksicilik yaptım. Rıva çayı burada köprünün altına koyuyor şimdi burada. Burada kum çekiyorduk eskiden. Derenin kumu çekiyorduk, İstanbul'a veriyorduk. Komşuluklar çok iyiydi eskiden. Eskisi komşuluklar şimdi yok. Eski şimdi burada parası olan da şımarmış. Hepsi yapmış yani. Eski insanlar yok yani. Gençler de yok. Gençler de kendini öyle baş havalara atıyorlar. Büyük küçük dinlemiyorlar bazıları. Biz annem babam Allah rahmet eylesin hepsi iyi insanlardı. Komşularımız da iyi insanlardı. Şimdi komşuluk bitti yani aşağı yukarı. Eskisi komşuluk yok kalmadı. Parası olan komşu burada şimdi. Parası olmayan komşu değil. Kapıyı çalmadan filan evvelden zil yoktu. Oo, komşu açıyor kapıyı giriyordu içeri. Abi okuldan çıktık. Devamlı babama beygir aydamaya gidiyorduk. Odun kesiyorduk geliyorduk.
Bundan sonra kumculuk başladık. Kumculuk yaptık. İlkokula kadar. İlkokul burada okudum. Bu okul yandı. Yandıktan sonra ben burada karnemi işe aldım, diploma aldım, çıktım. Ondan sonra hükümet binasına okudular filan benden sonra. Geçtiğimizde kum çektik işte biz. Bundan sonra evlendik. Biraz Almanya'ya gittik. 10 sene kaldım. Sıfır bir Mercedes aldım, geldim Üsküdar Belediye'de taksicilik yaptım. Taksi 95'e kadar nasıl çocukları bıraktım, geldim buraya ev yaptım, oturuyorum. Sulukule'den Çingene getirdik. Çalgılı, Gırata, Mustafa Kandıra bile buraya gelirdi eskiden. Herkesin düğünü burada olurdu eskiden. Cuma günü başlardı, pazar günü akşam biterdi. Sonradan cumartesi de başladı. Parası ondan sonra salondan tutmaya başladı millet. Parası olan tuttu. Meydanda tabii herkesi kendi evinde yapıyorduk. Bak şu evde, eski evde kendi evimizi orada yaptık ama kahvelerde çalıyordu. Oraya oturuyordu, yapıyordu. Öbür taraftaki kız tarafı misafir geldi. Sen giderdi, öyle oldu. Çok güzel bayramlarımız vardı. Bayram günü pilav çıkarıyorduk, herkes yiyordu. Gelen, köylerde gelen misafirler yiyordu. Şimdi de gene aynı. Kurban keseriz, köve çıkarız, sini sini yiyordu. Düğünlere giderdik, şunu yapardık, bunu yapardık. Gezerdik, tozardık. Gençler öyle yapardık. Düğün, enkazı, Öğümce'de düğün var, düğüne giderdik. Ömer'de düğün var, düğüne giderdik. Bütün köyler birbirini hep tanır burada. İyi adamı, kötü adamı herkes tanır. Acemi Eskişehir'de yaptım. İzmir Hacılar Kırı'da şoför kursu gördüm. Buradan gittik askerde işte bitti. Burada geldik. Cemse, küçük çift hepsi yapıyorduk askerde. Hangi araba lazım yapıyorduk. Biraz garaj çavuşluğu yaptım falan. Onbaşılık. 59'da gittim. Trenden sonra 60 trende Eskişehir'de dedim. Menderes kaçarken yakaladıktan sonra Menderes'i orada yakaladılar. Afyon Karahisar yolunda iki tane uçak pike yaptı. Arkadaşlar sonra da yakaladılar Menderes'i götürdü attılar içeri o zamanlar. Bedi Kireçtepe'ler, Eskişehir Bedi Kireçtepe hava subayı Menderes'ten beri konuşma yaptı. O yola çıktı. O gece itiraz oldu işte, yakaladılar yolda. Ben hanımı affedersin camda gösterdiler. Camda baktım, bey tam mı? Tamam. Nişanlandık, evlendik 2 ayda. Görücü usulü. Öyle bunlar sürmelendi, öyle gösterme falan yoktu. Şimdikiler yok şunu yapalım, yok bunu yapalım, öyle bir şey yoktu eskiden. 3 tane oğlum var. 3 tane oğlum, ikisi binip takside çalışıyorlar. Beşiktaş Koza taksisi vardı, orada çalışıyorlar. Biri bir hafta çalışıyor, bir hafta. Bir tanesi de Yapı Kredi Bankası'nda tercümanlık yapıyor.
Yani şey yapıyor, orada çalışıyor. Turizm okudular, o da gitti bankaya girdi bir tanesi. Ben vicdanlı adamdım. Götürdüm, parası olmayana verme, almazdım. Böyle mesela bir numune gitmiş eve. Abi 4 liram var, 5 liram var. Tamam abi, tamam. Ta İzmit'e gittim de orada herif parası yoktu. Gittim de Allah yolda giderken bir Alman turist yakaladım. Ondan para çıkarttırdım yani. Bedava götürdüm. Mazot parasına götürdüm. 10 seneden fazla çalıştım. 15 sene çalıştım yani. 60, 70, 79'dan 85, 95'e kadar çalıştım. Hayır, Bağkurlu'dum. Bağkur'da emekli oldum. 95, 81'de yazıldım. 96'da emekli oldum Bağkur'da. 94, 104, 104. 12 yaşında benim oğlum 12 yaşında, 11 yaşında arabada. 40 bin lira araba. Opel Chevrolet var ya, Amerikan arabası. Opel motoru var. Edisler vardı burada, Edisler yolu kere. Bunlardan almıştım. 60 tablesi gördüm, bir de 80 tablesi gördüm. Bir de peşte Alparslan Türkeş'in tablesi vardı sonradan. Ufak birkaç bir kere gördük işte. Gene o zamandan beri görüyoruz. Yaşımız 83. Hep şeyleri gördük. 15 Temmuz'u gördüm. Hepsi gördüm. Abi eski Beykoz başka. Şimdi yabancılar Beykoz'u bozdular. Eskiden kundura fabrikası vardı, cam fabrikası vardı, rakı fabrikası vardı. Millet geçimini işliyordu. Şimdi hepsi kapandı. Millet sağa sola kardeşim karmakarışık oldu. Beykoz'da ben de fazla Beykoz'da yaşamadım. O zaman köyümüzde yaşadık. Eskiden elektrik falan yoktu. Su çeşmeden alıyorduk, içiyorduk. Dereden su içiyorduk. Şu bize şeyden, şu Adagoru'ya su geliyordu burada. Burada çeşmenin suyu hala o suyu millet kullanıyor. İyi bir su dedelerden geliyordu, eşekten götürürlerdi, satarlar tenekesi 1 lira falan. Şimdi sucuda değil, Ümce'de bir su var, ondan alıyoruz. Başka yerden alıyoruz, getiriyoruz evimize, içiyoruz. Eskiden abi otobüsler vardı burada. Beykoz'a 2 lira 1 lira taşıyorlardı. Beykoz'da Üsküdar'da 2 tane vardı. Bundan ulaşım bundan yapıyorlardı. Eskiden yolla iyi değildi bu Beykoz yolu.
Beykoz her taraf iyi insan da var, kötü insan da var. Nasıl değerlendireceksin adamı sen? Sen akrabanı değerlendiremiyorsun zaman geldiği zaman. Beykoz'da herkes bir yol tuttu mu gidiyor işte. Eskiden bir insanlar birbirine saygılıdı. Saygı oldu mu da bereket oluyordu. Şimdi saygı yok, bereket yok. Aldın, alıyorum 5 milyon para, hükümet para veriyor. Gidiyoruz dükkana, 1 lira, 1000 lira harcıyoruz, hiçbir şey yok torbada. Bereket bitmiş abi. Bir de saygı yok, bereket de yok. Şimdi o zamandan bu zamana iyi tabii ki. O zaman elektrik yoktu. Fenerle, burada fener yakıyorduk, lamba yakıyorduk. Beykoz'da sonra elektrik geldi. 60 senesinden sonra, işte 50 sene nasıl Demokrat Parti geldi. Demokrat Parti'den sonra millet biraz ferahlaştı yani o zaman, Menderes zamanında. Gençler saygılı olsunlar, okusunlar, adam olsunlar, güzel tahsilini yapsınlar. Kendi tahsilini bırakmasınlar, güzel okumuş olsunlar yani. Torunum işe de turizm bitirdi. Dış memleketlerde çalışıyorlar. Çalışıyor. Bir tanesi İstanbul turizm bitirdi. Yıldızı. Nasıl o gidiyor Rusya'da kalıyor. Bilmem her şeyde kalıyor. Allah'a şükür mutluyum bak. Ev yaptım, paramı bitirdim. Abi Beykoz seviyorum tabii. Ben benim toprağım burası. Beykoz'u neresi? Beykoz'u. Beykoz'un paçası. Beykoz'un cevizi derler ya, değil mi? Ya her taraflardan bizim Beykoz iyi yani. Daha serbest. Üsküdar'a karşıya git, 500 evlere git, yaşayamazsın ki. Bizim buraları yaşayacak yer.